Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni aldığımız sardunyalara nasıl bir bakım yapmalıyız? Hepsini detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Ben yeni aldığım sardunyalara nasıl bakım yapıyorum? Toprağını nasıl seçiyorum? Toprak karışımı nasıl olmalı? Saksı ölçüsü nasıl olmalı? Hepsini bu videoda detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Dün sizlere bir pazar videosu da paylaşmıştım. Pazardan iki tane sardunya aldım. Çok istediğim türlerden biri. Rastladım, hemen aldım arkadaşlar. Çiçeği o kadar güzel rengi var ki inanılmaz güzel. Kamerada açık yansıyor ama koyu renkli. Çok güzel bir sardunya arkadaşlar. Daha önceden hep bu sardunyadan almak istiyordum. Dün aldım. Sağlıklı gözüküyor. Dalları çok güzel. Küçük dalları geliyor. Diğeri de aynı şekilde. Bakar mısınız? Katmerli, rengi çok güzel. Dolu tomurcuklanma var. Özel tür sardunyası da aynı şekilde. Çok güzel bir sardunya. Sağlıklı gözüküyor. Gördüğünüz gibi dalları sağlıklı. Yeni sürgünleri gelmeye başladı. Bu sardunyaları ben nasıl bir bakım yapacağım arkadaşlar? Toprağını nasıl seçiyorum? Ben şimdi sizlere toprak karışımı da göstereceğim. Bu şekilde elimde olan torflu bir toprak. Ben menekşelerimi diktiğim toprak. Çok güzel, kaliteli, bol vitaminli bir toprak. Toprak aldığımda her zaman üzerine okuyorum. Vitaminlerine bakıyorum. Fosforu, kalsiyumu, bol vitaminli bir toprak alırım. Toprak rengine bakar mısınız? Çok güzel bir rengi var. Toprağın içerisine bu şekilde bir çay kaşığının ölçüsünde mangal kömürü veya odun kömürü fark etmez. Bir çay kaşığı dolu çay kaşığı ölçüsünde kül katıyorum arkadaşlar. Bildiğimiz odun külü. Külün içinde bol miktarda fosfor var. Çiçeklerimizin köklerine fosfor vitamini değdiğinde çok güzel çiçeklenme oluyor. Çiçeklerin çiçeklenmesi demektir fosfor vitamini. Kömürün içerisinde de bol miktarda oksijel var. Oksijel toprağa girdiğinde toprak havalanıyor ve çiçekler aktif bir şekilde köklerini çalıştırmaya başlıyor. Bu şekilde karışımın içerisine ben her zaman bahçe toprağı da katarım veya ormandan aldığım toprak da katarım. Şimdi katmayacağım çünkü bakar mısınız? Aldığım sardunyaları bahçe toprağına dikmişler. Bu şekilde bahçe toprağında bir saksının toprağını o toprağa katıp iyice karıştırdıktan sonra o şekilde dikim yapacağım. Bakar mısınız? İkisi de aynı şekilde bahçe toprağında. Direkt torflu toprağa diktiğimizde bakın bu şekilde çok kuru, su tutmayan bir toprak. Yaza doğru gittiğimiz için toprak çabuk kuruyor. O yüzden içerisine bahçe toprağı katmamız şart arkadaşlar. Sardunyalar için fark etmez toprak karışımı.
Şimdi sizlere saksı ölçülerimi göstermek istiyorum. Bir boyut büyük. Bakar mısınız? Biri bir litrelik, diğeri dokuz yüz santimlik bir saksı. Boyutu dokuz yüz litrelik bir saksı. Pardon, doğru şekilde söyledim mi bilmiyorum. Neyse, siz anladınız. Şimdi önce saksıdan çıkaracağız sardunyalarımızın köklerine bakmak istiyorum. Sünger var mı? Bakar mısınız? Çok güzel dolu tomurcuklanma. Yeniden tomurcukları geliyor. Çiçek açmadan tomurcuk yine geliyor arkadaşlar. O yüzden saksı değişimi yaptığımızda sardunyalarımızın köklerini çok ellemeyeceğiz. Ellediğimizde sardunyalar o açmayan tomurcuklarını hemen sarartmaya başlayacak. Bu şekilde bakar mısınız köklerinin ne kadar güzel sağlıklı olduğunu, beyaz kökleri var. Azar azar üstünden alacağım ve o toprağın içine katacağım. İyice karıştırdıktan sonra dikim yapacağım. Köklerini çok incitmeden yapmamız gerekiyor. Tüm çiçekler için aynı şekilde geçerlidir. Eğer sardunyalarımızın tomurcukları ve çiçeği yoksa arkadaşlar rahat bir şekilde yapabilirsiniz dikimini. Böyle alttan alttan da toprağından biraz azaltacağım. Köklerini çok ellemeden. Bakar mısınız? Dalı gözüküyor. Çünkü sünger yok arkadaşlar. Bahçe toprağı olduğu için de kendileri yetiştirdiği bir sardunya. Bu şekilde sardunya aldığımızda da çok kolay bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Zaten ev ortamında büyüyen bir sardunyaymış bu. Süngere dikilen sardunya, sera sardunyaları biraz zor oluyor. Diktiğimiz zaman yapraklarını sarartıyor, tomurcuklarını kurutmaya başlıyor. Çok nazlı bir türler oluyor, bodor türleri. Ve şimdi bu şekilde toprağını iyice karıştıracağım. Bahçe toprağıyla torfumuzu ve dikimine hazır olacak bu şekilde. Önce küçük saksıya bu sardunyamı dikeceğim. Saksının dip kısmına koyalım toprak. Şimdi sardunyalarımızı yerleştirelim. Bu şekilde arkadaşlar dalından tutarak köklerine zarar vermeden çok güzel bir dikim yapacağız. Bakın gözüküyor mu? Ne kadar güzel küçük yavruları geliyor. O yavrularını toprak altına bırakmayacağız. Toprak üzerinde kalması gerekiyor ki o yavrular hepsi uzasın. Yeniden güzel çiçek açmaya başlasın. Güzel dallansın, budaklansın sardunyalarımız. Yanlarından dolduruyoruz bu şekilde toprağını her tarafından.
Özellikle bunu da söylemek istiyorum. Sardunyalarınızı ilk önce pazardan aldığınızda toprağına dikkat edin. Toprak çok nemli olduysa, kuru değilse arkadaşlar hemen saksı değişimi yapmayın. Toprağı iyice kuruması gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim aldığım sardunyaların dün toprağı nemliydi. Bir gece beklettim ve toprak iyice kurudu. Bakın bu şekilde dikim yaptık. Şimdi diğerini de sizlerle birlikte yapacağım arkadaşlar. Topraktan çıkaracağım. Bunun da köklerine bakalım. Sünger var mı? Bunda da yok biliyorum. Çünkü bahçe toprağında yetişen bir sardunya, ev ortamında büyüyen bir sardunya sünger dikmezler, koymazlar arkadaşlar. Sera sardunyalarında oluyor. Bu toprağa katmayacağım. Bakın böyle çıkardığım saksıların içine dökelim. O kadar taş gibi bir toprağa dikmişler. Sardunyalar o kadar özel toprak istemiyor. Bahçe toprağıyla torfu birbirine karıştırdığınızda çok güzel, sağlıklı büyüyebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde köklerini çok ellemeden biraz boşalttık toprağını. Bakar mısınız? Gövdesi dip kısmından biraz çürümüş. Çürüyen yerini aldım. Şimdi bunu da aynı şekilde dikeceğiz. Önce toprağını koyacağız. Çiçekli olan sardunyaların ben kök budaması yapmıyorum. Hepsini bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Eğer kök budaması yaptığımızda çiçeklerini kurutacak, tomurcuklarını dökecek, sarartacak. Yaprak uçlarından sararmalar baş verecek, stres geçirecek sardunyalar. O yüzden kökleri nasıl büyük olsa bile o şekilde dikmeniz gerekiyor. Her tarafından iyice toprağını doldurduktan sonra can suyunu vermeye hazır olacak. Bu şekilde yanlarından berkitelim. Kökler çok oynamaması için. Evet, bu sardunyamızı da diktik. Çok güzel bir görsel oldu. Bakar mısınız? Saksı ölçüsü ideal bir ölçü. Bu şekilde sardunyalarımızı diktik. Sizlerle birlikte elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Şimdi can suylarını da verelim. Her tarafından ilk sulamasını çok veriyoruz. Kökleri iyice ıslanması için, toprak iyice ıslanması için bu şekilde her tarafından dökmeye çalışacağız arkadaşlar.
Bu şekilde bir dikim yaptık. Can suylarını da verdik ve çok güzel gözüküyorlar şu an. Rengine bakar mısınız? Çok güzel rengi var. Kamera yaklaştıkça bayağı çıkıyor rengi. Her tarafından dolu dolu tomurcuklanma. Tomurcuklarına bakar mısınız arkadaşlar? Bu tomurcuklar açtığı zaman o kadar güzel büyük boy katmerli bir tür. Çok güzel bir tür. Bu da aynı şekilde daha önceden hep istiyordum ve gördüğümde hemen aldım. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.